Bu Yahudilerin yani şöyle bir durumu var. Bunlar mesela aynı Kürtler gibi aslında bir noktada. Hani mesela Osmanlı'nın kontkalat germesi sayesinde mesela aslında onlar varlıklarını sürdürebilmiş bir yapıdır. Yani çok ciddi olarak o gün baktığımızda mesela Rus İmparatorluğu'nda ya da Avrupa'daki imparatorluklarda ve devletlerde var olamıyorlar. Mesela bir Yahudinin bir şehre girmesinin mesela saati var Avrupa'da bir şehre girecekken. Normal kapıdan giriş yapamıyor. Yahudiler için böyle diğer normal kapının, büyük kapının böyle daha ötesinde böyle sürünerek girebilecekleri bir yer var. Şehre oradan giriş yapabiliyorlar. Belli bir saatlerde şehrin içerisinde kalabiliyorlar yani gün içerisinde. Ondan sonra onların gettoları var. Getto kavramını mesela doğuran Avrupa'nın bu şeyidir. Yahudi düşmanlığıdır yani antisemit tavrıdır yani. Orada yaşıyorlar. Oraya geri dönmeleri gerekiyor. Belli bir saatten sonra orada kalamıyorlar. Çünkü sürekli mesela bulundukları yerlerde orası için mesela illegal işler, mesela Hristiyanlıkta suç sayılan, yani daha doğrusu Hristiyan literatüründe, dini literatüründe mesela faiz kullanılması gerekiyor ya. Mesela bu faiz işini yapan, işte bir illegal işlerle uğraşan falan filan bir yapı bunlar yani. O pis işleri yaptıkları için mesela öteleniyorlar.